Her verici bir zamanı bize anlatabilir. E, mesela bizim ülkemiz olarak bakarsak özellikle İç Anadolu bölgemiz, Doğu Anadolu bölgemiz, Mersin, Konya e, limanlarımız, aynı zamanda İçel Mersin ülkemizdeki gemi limanları dikkat çekebilir. Kayseri, Malatya, dediğim gibi Güney Anadolu bölgemiz, Diyarbakır'da bakın patlama, yangın çok dikkat edilmesi gerekebilir. Suriye
Olaylarına dünya genelinde. Aynı zamanda e, olabilecek Plüto Kova'da hava saldırıları, havadan yine bombalama, İsrail'i, Yunanistan'ı, İç Anadolu bölgemizi, Güney Anadolu'yu, Suriye bölgesini çok daha fazlasıyla konuşabiliriz. Diyarbakır'da bakın kontrol dışı patlamalar olabilir. Üst düzey şekilde tedbirlerin alınması, yangınlar, kontrol dışı patlamalar olabilir.
Arasındaki dikleşme, heliosentrik bakış açısına da baktığımda oradaki okuduğum göstergeler fazlasıyla dokuz Haziran itibariyle Boğa burcuna geçişi var. Haziran ayına özel video yaptık. Daha girmeden önce canlı yayın yaptık sizlerle hatırlarsanız. Hem Instagram üzerinden hem YouTube kanalımız üzerinden. Ee, güvenliğimizi çok fazlasıyla önemsememiz gereken bir zamanda olabiliriz. Şimdi Haziran ayı içinde sevgili dostlar, Haziran on dokuz yirmi Haziran, yirmi bir yirmi iki, yirmi beş ve yirmi altı Haziran dikkat çekici tarihler olarak ben bunları üzerine çalışmalar yaptım.